Boncuk da diyor, bir tane de ben sana vereyim dedi.
O boncuk neredeydi biliyor musunuz?
<laughs> Sade bu.
Ha,
Ha,
Seda Hanım.
bravo.
Seda. Ha, anladım.
Bildin sen Uğur.
Ben evet öyle dedi çünkü biraz önce bir betere dedim mi ben o yüzden.
Bak ben kaçırdım Uğur bunu bildi.
Vay Allah. O olsun. Olsun.
Seda Hanım bu boncuk e,
Evet. Aa.
E vermişsin boncuk Sedat.
dün tamam verdim. Ben takmadım ama. Dün yayına girmemize on dakika varken telefonla konuşuyordum. Sizin masanızın üstünde çapayla beraber kalmıştır. Ben de şöyle elime aldım.
Ha.
Oynuyor oynuyor telefonla konuştuktan sonra giderken Esra'yı gördüm karşıma çıktı.
Esra'ya verdi.
Dedim ki Esra herkes...
Bırak şimdi karşıma çıktı da gördüm de.
<laughs> Seda Hanım.
Bırak şimdi Sedat, yalan konuşamıyorsun.
<laughs> Yok.
Sen yalan da söyleyemiyorsun. Bravo Nevzat, kutluyorum seni kardeşim.
O akşamda.
Efendim?
Aynı böyle gülüyordu.
Seda Hanım.
Bıyık altı diyorsun bu. Bu biraz bıyık üstü gibi bu gülme ama.
Bıyık altı.
Altı.
Yok yok.
Peki o zaman bir şey söyleyeceğim. Esra, karşısında Zehra Hanım var. Ee, gıda mühendisi Zehra Hanım. Ne hissettin talibi gelince?
Ya bir şey hissetmedim hani. O boncuğu öylelik verdi hani ben bir şey hissettiğini düşünmüyorum, bilmiyorum.
Sen ne hissettin? Eyvah adam elden gidiyor dedin mi?
Ya yok, hoş bir beyefendi. Giyinmesini biliyor. E, ağırbaşlı efendi.
Hı hı.
Hani davet etse neden olmasın diye söyledim.
Hmm, söyledin mi ona bunu?
Çay içip tabii canım.
Aha, söyledim yani.
Aa.
Ama diyorsun ki Yusuf da davet etse çay içerim.
Ay Yusuf'a da aynı öyle dedi. Hani bana Yusuf Bey'e de sordular. Ben de dedim neden olmasın? Hani çaya davet ederlerse neden olmasın? Hatta dedim Yusuf Bey'le yemek bile yerim dedim yani. <laughs>
Yusuf'la yemek de yerim diyor.
Demek
Yusuf ne diyorsun?
Şimdi ben öyle bir şey demedim de tamam kendisi yakıştırma yapmış. Ee, nihayet o mavi boncuğu ben takmadım değil mi sonuçta?
yok,
Evet.
Tamam
Sen herkese
Sedat'ın boncuğu o.
anlaşıldı.
dağıtmışsın, bana kalmadı.
Yok herkese dağıttım locada canım. Yani gerçek anlamında mavi boncuk aldım ve herkese dağıttım ki sonra adım e, gerçek bak aynen öyle.
Burada da var. Kala, kalanlar da burada.
Bak
Uğur bunları buraya. Uğur sen mi taktın bunları?
Boncuklarımız var. Bunları nazar değmesin diye
Ayşe mi
nazar
taktım ben.
takmıştır?
değmesin diye.
Uğur mu taktı?
Seda Hanım.
Programımıza nazar değmesin diye takmışlar.
Mavi boncuklar pembeleşmiş ama orada.
Seda Hanım. O
Evet.
Güzelleşmiş.
boncuk, o boncuğun açıklamasını yapsın bak. Kim yapacak açıklamasını? Gerçeğini.
Bence de Erkan'cığım.
Ben değil.
Evet Sibel, ne oldu tatlım? Yakın tut.
Yusuf Bey e, Esra Hanım'a ilgisi var. Hatta geçen de arabada kıskandı onu. Burada da kıskandı Yılmaz Bey de. Esra'nın da ona ilgisi var.
Yusuf.
Evet.
Ama boncuk Sedat'ın şu an üzerindeki.
Esra yüreklilikle söylüyor. Bana talip olsa çay değil yemeğe giderim diyor.
Aynen öyle. <laughs>
İtiraf ediyorsun. Peki bunu birazdan konuşacağız. Sedat yolu kapandı mı?
Yok yok, hayır.
Yok yok.
Yani buyurun. <laughs>
Ee, ben bir şey söyleyebilir miyim? Ee, Sedat Bey.
Hani bana
Efendim.
Ee,
sordular hani bu boncuğu kim taktı diye. Üstündeki boncuk, ben dedim Sedat Bey verdi.
tamam. Ee, ben e, Sedat Bey'le e, e, Seda Hanım şöyle bir şey var.
Ha.
Sedat Bey'le konuşuyorduk villada da. E, ziyaretimize geldi. E, sevdiğim kişi bana abi dedi dedi. Aynen bunu söyledi. Sevdiğim kişi bana abi deyince dedi ben dedi yutkundum dedi.
O zaman Esra değil.
Esra dedin mi sen abi?
Ha.
Ben e, şimdi e, Dışarıda herkese abi dediğim için ağız
Seda Hanım.
Öyle mi?
Ağız alışkanlığından demiş.
alışkanlığı. Ağız alışkanlığından <laughs> abi dedim.
Hayır, ben şunu öğrenmek istedim. Acaba Sedat Bey, e, Esra mıydı o kişi?
Esra'ymış.
Seda Hanım, o o şarkı biz e, erkekler evinde konuşurken kim?
Esra diyor çünkü.
Yılmaz vardı, Erkan vardı, Halil vardı, arkadaşlar e, Hasan vardı. Konuşurken bu locada bu iki gün önce bir abi mevzuları vardı ya, abi abla siz de dediniz hani demeyin falan filan.
Evet.
Öyle kafama takılan bir şarkı vardı hani o kız bana emmi mi dedi, abi dedi <laughs> ne eyleyim. Sevdiğim kız bana abi dedi.
Ha.
Onun esprisini yapmıştık biz.
Evet.
Peki Ömür de bir şey ekleyecek.
Söyleyeceğim Esra'ya. Esra, sen Sedat'tan hoşlandın mı?
Yok hani şöyle dediler, ben dedim hoş bir beyefendi.
Ha dediler değil, sen hoşlandım. Dedilerle, dedilerle hoşlanılmaz.
Ya ben şu anda hiç kimse böyle elektrik falan almadım.
Almadın. Peki neden
Görüşebiliriz diyor.
Hani daha konuşma...
elektrik almadıysan gel de be- bana çık da yemeğe gidelim diyorsun. Elektriğini almadığın kişiden neden yemek yemek istiyorsun?
Yok bana dediler seni, seni çaya çıkarsa evet der misin? Yani bir çay içmek isterim, tanımak isterim dedim.
Ama elektrik almadım diyorsun, yemeğe gideriz diyorsun, bana çıksın neden? Bana çıksın da yemeğe gidelim diyorsun. Onu bana
Elektrik
Tanımak istiyor,
cevabını ver.
Tanımak
tanımak için.
almadım demedi canım.
istediğim için öyle dedim.
Yılmaz'a verir misin? Heh Yılmaz.
Seda abla, şimdi ben şu an Esra'yı anlamış değilim.